Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, ben bu ekrandan defalarca gündeme getirmiş olduğum bir konu var. Biliyorsunuz Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci ile ilgili bulmuş oldukları bu sıvılarla ilgili olarak maalesef pek çok kişinin şikayeti artarak devam ediyor. Almanya'da bu sıvılara bağlı olarak minimum 650 bin kişinin çeşitli şikayetlerle doktora başvurduğu görüldü. Peki bu sıvıları vurdurduktan sonra insanların en çok şikayet ettiği rahatsızlıklar neler? Bunları tek tek sayacağım. Bunun yanı sıra Profesör Doktor Uğur Şahin'le ilgili de yeni bir gelişme var. Bunu da aktaracağım. İnsanların en çok şikayet ettiği rahatsızlıklar şunlar: halsizlik, baş ağrısı, eklem ağrıları, mide hastalıkları, kalp ve damar hastalıkları, felç geçirenlerin sayısında ciddi artış, tansiyon, şeker, romatizmal hastalıklar, ileri derecede unutkanlık en çok görülen şikayetler arasında yer alıyor değerli izleyicilerimiz. Biz bu ekrandan defalarca anlattık, anlatmaya çalışıyoruz. Ancak şöyle bir tablo var. Hiç kimse taşın altına elini sokmuyor. Profesör Doktor Uğur Şahin hakkında davalar açıldı. Almanya'da devam edenler var. Henüz bir netice alınamadı. Tıbben, bilimsel olarak bu insanların benim bu rahatsızlığım aşıdan dolayı oldu. Evet, ben bundan dolayı hastayım. Bunu ispatlaması şimdi size soruyorum. Nasıl mümkün olacak? Mahkeme diyor ki tıbben bana ispatla. Tıp dünyasının elinde bu sıvıların insanların üzerinde yan etkiler bıraktığına dair bilimsel bir çalışma var mı? Ellerindeki tek bilimsel çalışma şu. İşte aşı vurulan yerde kızarıklık olur. İşte 1-2 gün mide bulantısı olur. Başka da bir şey olmaz gibi geçici şeyler anlatılıyor. Peki yaklaşık 650 bin kişi Almanya'da yalancı mı? Bu insanlar diyor ki biz aşıları olduktan sonra bu ve benzeri rahatsızlıklar bizde arttı. Bakın bir olayı anlatayım. Bir sohbetimi sizlerle paylaşayım. Bir doktor arkadaşımızla, kalp cerrahı olan bir arkadaşımızla konuştuk. Söylediği şu. Özellikle son 2 yıl içerisinde korkunç derecede hasta sayısı arttı diyor.
Evet. Geçmiş yıllara göre kıyasladıklarında en az %50 arttığını ifade ediyorlar. Peki durduk yere mi bu insanlarda bu rahatsızlıklar oluşmaya başladı? Birileri sakın beni yanlış anlamasın. Zaten bu hastalıklar insanlarda vardı. Biz yeniden oluştu demiyoruz. Şunu anlatmaya çalışıyoruz. Hasta insanların sayısı ciddi anlamda arttı. Evet arkadaşlar, hastaneler ağzına kadar dolu. Almanya'ya bakıyoruz aynı, Fransa'ya bakıyoruz aynı, Türkiye'ye bakıyoruz aynı. Ama hiç kimse sorumluluk almıyor. Profesör Doktor Uğur Şahin'in şirketi BioNTech çıkıp Alman medyasında da defalarca bu haberler yer aldı. Çıkıp tek kelime açıklama yapmıyorlar. Nerede peki? Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci İngiltere'deler. Yeni bir kanser aşısı üzerinde çalışıyorlar. İngiltere Sağlık Bakanlığı ile anlaşma imzaladılar. İnsanların üzerinde test edilmesine dair de izni aldılar. Önümüzdeki yılın sonuna doğru bu kanser aşısını piyasaya süreceklerini söylediler. İnşallah insanlığa bir faydası olur. Çare bekleyenlere inşallah derman olur. Ama bu olayla ilgili, koronavirüsle ilgili, sıvılarla ilgili paraları alıp şirketin kasasına koyup, cebe koyup ondan sonra da bizimle ilgili herhangi bir şey yok demek bana soracak olursanız doğru değil. Etik değil. Niye etik değil diyorum? Her fırsatta etiklikten, kütüklükten bahsediyorlar. Bu kadar 650 bin kişi sadece Almanya'da. Bu insanlar yalan mı söylüyor? Ama dinleyen yok. Peki bununla ilgili tazminat davaları nasıl açılır? Bakın anlatıyorum. Eğer sizde de benzer rahatsızlıklar varsa ve siz bu rahatsızlıkların aşılara bağlı olarak üzerinizde geliştiğini iddia ediyorsanız aile doktorunuza gideceksiniz. Aile doktorunuza şikayeti söyleyeceksiniz. Aile doktoru sizi eğer üst bir hastaneye sevk ederse o hastanede size bu rahatsızlığınızın nedeni aşılara bağlı olarak gerçekleşmiştir diye bir rapor verirse o zaman hukuk yoluna gidiyorsunuz, mahkemeye veriyorsunuz, tazminat alıyorsunuz. Bakın Almanya'da şu anda bu koronavirüse bağlı olarak insanlarda gelişen hastalıklarla ilgili 185 Euro'dan 750 Euro'ya kadar insanlara tazminat ömür boyu maaş olarak bağlandı. Bağlanmaya devam ediyor. Ama insanlık maalesef değerli izleyicilerimiz kaderiyle baş başa diyebiliriz. Almanya gibi bir ülke eğer hak etmiyorsan bu 185 euro, 180 euroyu size verir mi arkadaşlar? Devlet şunu söyledi. Almanya Sağlık Bakanı bununla ilgili açıklaması var. Dedi ki biz devlet olarak insanlara tazminatlar ödüyoruz, maaşlar ödüyoruz. Ömürlerinin sonuna kadar emekli maaşı bağladık diyor koronavirüs aşılarına bağlı olarak. Ama bu aşıları üretenler taşın altına elini sokmuyor diyor. Yani yanaşmıyorlar, paraları aldılar, ceplere doldurdular. Kusura bakmayın böyle yani bunun başka hani ifadesi yok.
Ve ortada yoklar değerli izleyicilerimiz. Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci. Diğer şirketler, sadece ben Uğur Şahin için söylemiyorum. Diğer pek çok şirket var. Şu anda hiçbiri dönüp arkasına bile bakmıyor. Önlerine bakıyorlar. Yeni bir aşı üzerinde çalışıyorlar. İnşallah faydalı olurlar. Sizin bu konuyla ilgili düşüncenizi çok merak ediyorum. Lütfen videonun altına yazınız. Kıymetli izleyicilerimiz, şimdi geldik yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızla ilgili çok çok önemli bir habere. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de benim de eşimin de bir garantisi olsun, çoluk çocuğumuzun geleceğe dair bir güvencesi olsun diyorsanız Türkiye'de büyük bir fırsat var. Nasıl emekli olacağınızı anlatacağım. Hem kendiniz için hem de eşiniz için nasıl emeklilik müracaatı yapacağınızı anlatacağım. Üstelik Türkiye'ye gitmeden de tüm işlemleri yapabileceksiniz. Geçmişte Türkiye'de hiç sigorta girişiniz olmasa dahi emekli olma hakkınız var. Hanımlara söylüyorum. Hanımlar yaşamış oldukları ülkelerde hiç çalışmasalar dahi emeklilik hakkı var. Emekli maaşı alabilirler. İşte o nedenle 40 yılda bir ayağınıza gelen bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Sizin de emekli maaşınız olsun. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında ikamet ediyorsanız siz de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına seslenmek istiyorum. Siz Türkiye'de ya da yaşamış olduğunuz ülkede bugüne kadar hiç çalışmış olmasanız dahi Türkiye'de emekli olma hakkına sahipsiniz. Siz de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Bildiğiniz üzere emeklilik çok çok önemli bir konu. Hayatta bir sefer olan bir şey ve bizim geleceğimizle ilgili bir şey. O nedenle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de bir garantisinin olması için en önemli adımlardan bir tanesi emeklilikle ilgili adım atmak. Türkiye'deki bu emeklilik hakkından neden ev hanımları ve hanımefendilerin özellikle yararlanmasını istiyoruz? Çünkü bizim toplumumuzda maalesef kadınlar hep ikinci plana bırakıldı. Kadınlar ömürlerini eşlerine, çocuklarına, ailelerine adarlar. İleri yaşlara geldiklerinde geriye dönüp baktıklarında maalesef elde avuçta hiçbir şey olmaz. O nedenle biz kadınların bu emeklilik hakkından daha fazla istifade etmesini istiyoruz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bu emeklilik işlemlerini yapmaları için artık Türkiye'ye gitmelerine gerek yok. Nerede yaşıyor olursanız olun, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Avustralya, Kanada, Amerika, Suudi Arabistan, Katar, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Artık siz de eğer yurt dışında yaşıyorsanız emekli olma hakkına sahipsiniz ve bunun için de bu tüm işlemleri yaptırmak için de artık Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Kıymetli izleyicilerimiz, nasıl emekli olacaksınız? Hemen çok kısa bir şekilde bunu anlatacağım.
Bildiğiniz üzere emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatımızın son gününe kadar bizimle beraber olan bir maaş. Hatta insanlar vefat ettikten sonra onların eşlerine ve bekar olan kız çocuklarına dahi bu maaşları kalıyor. O nedenle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bir kısmı kendi gelecekleri için, eşlerinin gelecekleri için, çoluk çocuğunun geleceği için Türkiye'de emekli olmak istiyorlar. Bu da doğal hakları. Kanunen yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de emekli olmak için Türkiye'de geçmişte ister sigorta girişi olsun ister olmasın Türkiye'de emekli olma hakları var. Mavi kartlılar, evet sizler de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Pembe kartlılar, evet sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Çifte vatandaşlar, evet sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında yaşayanların da emekli olma hakları var. Kıymetli izleyicilerimiz, peki siz nasıl emekli olacaksınız? Türkiye'ye gitmeden emeklilik işlemlerinizi nasıl yapacaksınız? Bu WhatsApp hattını önce telefonunuza kaydedeceksiniz. Ardından bu WhatsApp hattına cep telefonunuzdan şu mesajı yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atacaksınız. Siz bu mesajı attıktan sonra şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler. Siz Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan sadece 150 euro danışmanlık ücreti ödeyerek emekliliğinizle ilgili tüm işlemleri yapacaksınız. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve bir saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları sizinle WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde görüşecek ve sizin tüm bilgilerinizi aldıktan sonra sizin için çok özel bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ve en kolay, en erken nasıl emekli olacağınızı ortaya çıkartacak. Daha sonra size ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevu gününde yine uzmanımız sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizin emekli olmanızla ilgili tüm bilgileri aktaracak. Ve siz emekli olmayı kabul ettiğinizde uzmanlarımız yine sizin Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınızı yapacak, tüm dilekçelerinizi dolduracak ve sizi emekli maaşına kavuşturacak. Türkiye'deki emeklilik sistemi öyle bir sistem ki eğer emeklilik müracaatı yaparken yanlış bir dilekçe verirseniz, yanlış bir formda, yanlış bir kutucuğa işaret koyarsanız devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor, alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Onun için hayatta bir sefer olan bir şey için mutlaka uzmanından danışmanlık alacaksınız. Şimdi biz bu hizmetle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemini ortadan kaldırıyoruz ve birilerine de 3-4 bin euro emeklilik danışmanlığı ücreti ödemenizle kökten bitiriyoruz arkadaşlar. Artık sadece ve sadece 150 euro ödeyerek siz geleceğinize dair çok çok önemli bir adım atıyorsunuz. Bitti mi? Hayır. Eğer hanımefendiler eşleriyle beraber ya da bir tanıdığıyla beraber emeklilik danışmanlığı alırsa hanımefendilere %50 indirim var. Normal şartlarda iki kişi 300 euro ödemesi gerekirken 225 euro ödeyecek. Eğer hanımlar ya da beyler tek başına danışmanlık alırsa onlar 150 euro ödeyecekler. Biz bu hizmeti sınırlı sayıda vatandaşımız için kısa bir süreliğine vereceğiz. Emekli TV'nin Emeklilik Danışma Merkezi'ndeki uzmanlarımız şu anda sizlerden gelecek olan mesajları bekliyorlar. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem de çoluk çocuğunuz için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız bu büyük fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Sadece 150 euro ödeyerek kendi geleceğinizle ilgili, ailenizin geleceğiyle ilgili çok çok önemli bir adım atacaksınız. Bugüne kadar emekli olan vatandaşlarımıza bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Artık sıra sizde. Az önce de ifade ettiğim gibi düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Sadece 3-4 kişinin yemek parasına siz emeklilik gibi çok çok önemli bir konuda danışmanlık alacaksınız ve tüm işlemlerinizi de yaptıracaksınız. Ek hiçbir ödeme yok arkadaşlar. O nedenle bu büyük fırsattan mutlaka yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın istifade etmesini istiyoruz. Ayrıca çocuğu olan hanımefendiler Türkiye'de daha kolay emekli oluyor. Telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin. WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir geleceğiniz, sevdiklerinizle beraber güzel yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.